Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Artık onu bulamıyorum, V B. Ayrıntıları unuttum ama görünen o ki raporum hiç bulunamadı ya da henüz hazır değil. Tabii ki kolayca tesadüfen olabilirdi ama bunun için çok sık tekrarlandı. Raporumu iletmek için gerçek bir mücadele oldu. Son birkaç gün içinde, ana raporun baskıya hazır hale gelmesiyle, Doktor Kehl, sadece bir ek olarak planlanmış olmasına rağmen, raporumun düzeltilmesini istiyor. Bu yüzden onu, fikrini değiştirmeden hazırlayan Hansen adında yetenekli bir adam olan düzenli site editörüne götürdüm. Sonra tekrar inceledikten sonra sürüm yirmi üç olarak makineye geri döndü. Bu arada her şeyin yirmi üç versiyonu vardı. Biliniyor ki, çalışma hızımızı arttıran sözde bilgisayarların bizim rapor yazma hızımızı hızlandırmadığı çok iyi biliniyor. Eskiden bulunduğumuz yerde, yazmanın bıkkınlığı sadece üç kare yapmaktan çekiniyor. Şimdi yirmi üç üretiyoruz. Ertesi gün, Kehl'i raporumun üzerinde otururken gördüm. Büyük dairelerle ana hatları çizilen ve bir eksile çizilen bütün bölümleri vardı. Tüm olası düşünceleri ortadan kaldırdı. Bu kısım, diye açıkladı, gereksiz çünkü ana raporda zaten bulunanla aşağı yukarı aynı şeyi söylüyor. Düşünce dizisi tamamen yeniden üretilirse ve ana rapora küçük parçalar halinde yayılmazsa, mantığı kavramanın çok daha kolay olduğunu ona açıklamaya çalıştım. Sonuçta, dedim, sadece bir ek. Birkaç tekrarın önemi yok. İsteğim üzerine Doktor Kehl oraya buraya bir şeyler koydu. Ama yine de o kadar çok şey eksikti ki raporum tanınmaz hale geldi. Mayıs ayındaki son toplantılarımızdan birinde, dikkate alınması gereken tavsiyelerin bir listesini yaptık. Gruptan biri, örneğin, belki de diğer şeylerin yanı sıra bir güvenlik komitesinin kurulmasını tartışmalıyız, dedi. Tamam, kaydedilecek. Nihayet. Bence. Sonunda bir tartışma. Ancak ortaya çıktığı gibi, bu geçici liste doğrudan tavsiyelere çevriliyor. Bir güvenlik komitesinin kurulması ve bunun ve bunun daha fazla tanıtılması gerektiği. Tek tartışma, hangi tavsiyenin önce gelmesi, hangisinin ikinci gelmesi gerektiği V B.
Pek çok şey hakkında daha derinlemesine bir tartışma isterdim. Örneğin, Güvenlik Komitesi ile bağlantılı olarak, böyle bir komitenin sadece her halükarda aşırı derecede yaygın olan bürokrasiyi şişirip şişirmeyeceği sorusu ortaya çıktı. Ne de olsa daha önce güvenlik komiteleri vardı. Örneğin, Apollo kazasından sonra. bin dokuz yüz altmış yedide o zamanki soruşturma komisyonu, çalışmalarını bir süre sürdüren, ancak devam etmeyen özel bir komite kurdu. Önceki güvenlik komitelerinin neden artık bir rol oynamadığını tartışmadık. Sadece yenilerini önerdik ve onları Bağımsız Katı Roket Motoru Tasarım Gözetim Komitesi, Mekik Taşıma Sistemi Güvenlik Danışma Paneli Mekik Taşıma Sistemi ve Güvenlik, Güvenilirlik ve Güvenlik Ofisi olarak vaftiz ettik. Kalite güvencesi. Bireysel güvenlik komitelerine kimin başkanlık edeceğine karar verdik. Ancak komisyonumuz tarafından oluşturulan güvenlik komitelerinin mevcut olanlardan daha iyi umutları olup olmadığını tartışmadık. Pek çok şeyden dünyanın geri kalanı kadar emin değilim. Bazı şeyler hakkında biraz düşünmelisin ve birlikte yeterince düşünmedik. Önemli meseleler söz konusu olduğunda, hızlı kararlar pek işe yaramaz ve bizim çalışma hızımızda uygunsuz öneriler kaçınılmazdı. Son olarak dikkate alınacak öneriler listemizi yeniden düzenledik, biraz geliştirdik ve sonra evet veya hayır olarak oy kullandık. Aşina olmadığım garip bir süreçti ve işlerin kamçılandığı ve bir dereceye kadar kafamızın üzerinde karar verildiği izlenimini edindim. Her halükarda son toplantımızda dokuz tavsiye üzerinde anlaştık. Birçok komiser daha sonra eve gitti. Özellikle birkaç gün sonra New York'a gideceğim için Washington'da kaldım. Ertesi gün Neil Armstrong ve başka bir komiserle birlikte Bay Rogers'ın ofisinde duruyorum. Rogers, yani, onuncu bir tavsiye eklemeliyiz. Raporumuzdaki her şey o kadar olumsuz ki, denge adına sonunda olumlu bir şey söylemeliyiz. Bana şunu yazan bir kağıt uzatıyor. Komisyon, NASA'nın yönetime ve ulusa destek sağlamaya devam etmesini şiddetle tavsiye ediyor. Ajans ulusal bir kaynaktır ve uzay araştırmaları ve geliştirilmesinde hayati bir rol oynar. Aynı zamanda ulusumuzun gururunun ve teknik liderliğinin bir simgesidir.
Komisyon, NASA'yı bugüne kadarki olağanüstü başarılarından dolayı tebrik ediyor ve gelecekteki etkileyici başarıları dört gözle bekliyor. Bu raporda sunulan bulgular ve öneriler, önümüzdeki yirmi birinci yüzyıl göz önüne alındığında, ulusun NASA'dan beklediği ve talep ettiği gelecekteki başarılara katkıda bulunmayı amaçlamaktadır. Komisyon, dört aylık faaliyeti boyunca böyle bir siyasi konuyu hiç tartışmadığından, pasajı eklemek için bir neden göremedim. Aynı fikirde olmadığımı söylemek istemem ama onun doğru olup olmadığı şüpheli görünüyordu. Ben de bu onuncu tavsiyenin uygun olduğunu düşünmüyorum, dedim. Sanırım Armstrong'un biri buna karşıysa, onları dahil etmemeliyiz dediğini duydum. Ama Rogers ısrar etti. Artıları ve eksileri hakkında biraz tartıştık. Sonra New York'a giden uçağıma yetişmek için havaalanına gitmem gerekti. Uçakta bu onuncu tavsiyeyi düşünmeye devam ettim. Argümanlarımı dikkatli bir şekilde yazılı hale getirmek istedim. Bu yüzden New York'taki otelimde Rogers'a bir mektup yazdım ve şu yorumla bitirdim. Bu öneri bana NASA'nın uçuşa hazırlık testlerini hatırlatıyor. Kritik sorunlar var ama merak etmeyin, uçmaya devam edin. Cumartesiydi ve Bay Rogers'ın mektubumu pazartesiden önce okumasını istedim. Sekreterini aradım. Herkes hafta sonu raporu zamanında çıkarmak için çalışıyordu. Ve size bir tane istiyorum, bir mektup dikte edin, bu mümkün mü? Dedim. Kesinlikle. Kapa çeneni, seni hemen ararım. O zaman o kadar pahalı olmaz. Geri arar ve mektubu ona dikte ettiririm, o da doğrudan Rogers'a verir. Pazartesi günü geri döndüğümde Bay Rogers bana şunları söyledi. Mektubunuzu okudum Doktor Feynman ve size katılıyorum. Ama oyların dışındasın. Reddedildi mi? O nasıl? Görüşme olmadı. Ardından orada bulunan K şöyle diyor. Hepimiz aradık ve herkes tavsiyeye katılıyor. Herkes buna oy verdi. Adil değil, protesto ediyorum. Eğer argümanlarımı diğer komisyon üyelerine açıklayabilseydim, kesinlikle reddedilmezdim. Ne yapacağımı bilemediğimden, mektubu kopyalamak istiyorum, dedim. Geri döndüğümde K şöyle açıklıyor. Hotz ile bir toplantıda olduğu için bunun hakkında konuşmadığımızı fark ettik.
Kararına yetişmeyi unuttuk. Anlayamadım ama sonradan Bay Hodges'un söz konusu anda evdeki fotokopi makinesinden çok uzakta olmadığını öğrendim. Daha sonra David Acheson ile onuncu tavsiye hakkında konuştum. Bu gerçekten bir şey ifade etmiyor, dedi. Boş konuşma. Her şey yolunda ve güzel, hiçbir şey söylemiyorsa, onsuz da kolayca yapabilirsiniz. Komisyon Ulusal Bilimler Akademisi için çalışacak olsaydı, itirazlarınız yerinde olurdu. Ama unutmayın ki biz bir başkanlık komisyonuyuz. Başkan için bir şeyler getirmeliyiz. Farkı anlamıyorum, dedim. Neden aynı şeyi başkan için bir raporda yapmayayım? Dikkatli ve bilimsel olarak mı ilerliyorsunuz? Naiflik her zaman tutmaz. Bu sefer argümanım işe yaramadı. Acheson buna bağlı kaldı. Sivrisinekten bir fil yaptım ve raporumuza zarar verdiği için onuncu tavsiyeyi kesin olarak reddettim. Hikayenin sonu şuydu. Bütün bu boş konuşma, şu, komisyon, NASA'nın yönetimi ve milleti desteklemeye devam etmesini şiddetle tavsiye ediyor. Denge adına rapora dahil edildi. Oldu. Eve dönüş uçuşunda aklımdan şöyle geçti. Raporun gerçekten dengeli olan tek bölümünün kendi raporum olması komik. Motorlar hakkında olumsuz şeyler ve aviyonikler hakkında olumlu şeyler söylüyorum. Ve onu içeri almak için savaşmak zorunda kaldım. Berbat bir bağlılık olarak onun geçmesine izin vermek bile istemediler. Bu onuncu tavsiyeyi bir kez daha düşündüm. Diğer tüm öneriler bulduğumuz kanıtlara dayanıyordu. Ancak bunun için hiçbir kanıt yoktu. Tamamen badanalıydı, kesinlikle raporumuzu mahvedecek bir hataydı. Bu beni çok endişelendirdi. Bunu evde kardeşim Joan ile konuştum. Ona onuncu tavsiyeden ve onların beni nasıl düşündüklerinden bahsettim. Komisyonun başka bir üyesiyle bu konuda konuştunuz mu? Bilmek istiyor. Acheson'la konuştum ama o istedi. Başka kimse var mı? Oh hayır. Bu yüzden üç komisyon üyesi daha aradım, onlara A, B ve C diyelim.
A'yı ararım. Hangi onuncu tavsiye? O sorar. B'yi aradım. Onuncu tavsiye. Neden bahsediyorsun? C'yi aradım. Rogers bundan bahsettiğinde ofiste olduğumu unuttun mu aptal? Bunun derdi ne? Anlaşıldığı üzere Rogers'ın gündeme getirdiği sırada ofisinde bulunan onuncu tavsiyeyi yalnızca onlar biliyordu. Telefonla konuşmayı bıraktım, resimdeydim. Kombinasyonun aynı olup olmadığını görmek için tüm kasaları kırma dürtüsünü hissetmedim. Sonra Vaughan'a raporumdan bahsettim, sadece bir ek olarak görünmesine rağmen onu nasıl sulandırdıklarını. Eğer buna katlanabilirsen, diyor, komisyonda neler başardığını bilmek istiyorum. Bütün çalışmalarınız ne içindi? Ah! Ve Bay Rogers'a bir telgraf gönderdim. İstenen versiyonun numarasını almak için raporun belgelenmesinden ve yayınlanmasından sorumlu Bay Hodges'u aradım. Bana yirmi üç numaralı versiyonu gönderdi. Bu bana bir şey verdi. İşler zorlaşırsa kendi başıma yayınlayabileceğim kesin. Telgrafımda Rogers ve Keel benimle pazarlık etmeye çalıştı. General Kutina'dan benimle arkadaş olduğunu bilerek aracılık yapmasını istediler, ne kadar yakın olduklarını bilmiyorlardı. Merhaba profesör, dedi Kutina, size kesinlikle haklı olduğunuzu düşündüğümü söylemek istiyorum. Ama mümkünse seninle konuşmam istendiği için argümanları seninle paylaşacağım. Merak etme. Üstüne düşmem. Bana argümanları söyle ve endişelenme. Toplantıyla tanıştırdıkları ilk şey şuydu. Şaka yapıyor olabilirsiniz Bay Feynman, onuncu tavsiye kabul edilmedi. Ben de raporumu ek olarak bile kabul etmem. Raporumu istediğim zaman kendim yazabileceğim için bu beni daha fazla rahatsız etmedi. Artık onu bulamıyorum, V B. Ayrıntıları unuttum ama görünen o ki raporum hiç bulunamadı ya da henüz hazır değil. Tabii ki kolayca tesadüfen olabilirdi ama bunun için çok sık tekrarlandı.
Raporumu iletmek için gerçek bir mücadele oldu. Son birkaç gün içinde, ana raporun baskıya hazır hale gelmesiyle, Doktor Kehl, sadece bir ek olarak planlanmış olmasına rağmen, raporumun düzeltilmesini istiyor. Bu yüzden onu, fikrini değiştirmeden hazırlayan Hansen adında yetenekli bir adam olan düzenli site editörüne götürdüm. Sonra tekrar inceledikten sonra sürüm yirmi üç olarak makineye geri döndü. Bu arada her şeyin yirmi üç versiyonu vardı. Biliniyor ki, çalışma hızımızı arttıran sözde bilgisayarların bizim rapor yazma hızımızı hızlandırmadığı çok iyi biliniyor. Eskiden bulunduğumuz yerde, yazmanın bıkkınlığı sadece üç kare yapmaktan çekiniyor. Şimdi yirmi üç üretiyoruz. Ertesi gün, Kehl'i raporumun üzerinde otururken gördüm. Büyük dairelerle ana hatları çizilen ve bir eksile çizilen bütün bölümleri vardı. Tüm olası düşünceleri ortadan kaldırdı. Bu kısım, diye açıkladı, gereksiz çünkü ana raporda zaten bulunanla aşağı yukarı aynı şeyi söylüyor. Düşünce dizisi tamamen yeniden üretilirse ve ana rapora küçük parçalar halinde yayılmazsa, mantığı kavramanın çok daha kolay olduğunu ona açıklamaya çalıştım. Sonuçta, dedim, sadece bir ek. Birkaç tekrarın önemi yok. İsteğim üzerine Doktor Kehl oraya buraya bir şeyler koydu. Ama yine de o kadar çok şey eksikti ki raporum tanınmaz hale geldi. Mayıs ayındaki son toplantılarımızdan birinde, dikkate alınması gereken tavsiyelerin bir listesini yaptık. Gruptan biri, örneğin, belki de diğer şeylerin yanı sıra bir güvenlik komitesinin kurulmasını tartışmalıyız, dedi. Tamam, kaydedilecek. Nihayet. Bence. Sonunda bir tartışma. Ancak ortaya çıktığı gibi, bu geçici liste doğrudan tavsiyelere çevriliyor. Bir güvenlik komitesinin kurulması ve bunun ve bunun daha fazla tanıtılması gerektiği. Tek tartışma, hangi tavsiyenin önce gelmesi, hangisinin ikinci gelmesi gerektiği ve b. Pek çok şey hakkında daha derinlemesine bir tartışma isterdim. Örneğin, güvenlik komitesiyle bağlantılı olarak, böyle bir komitenin sadece her halükarda aşırı derecede yaygın olan bürokrasiyi şişirip şişirmeyeceği sorusu ortaya çıktı.
Ne de olsa daha önce güvenlik komiteleri vardı. Örneğin, Apollo kazasından sonra. bin dokuz yüz altmış yedide o zamanki soruşturma komisyonu, çalışmalarını bir süre sürdüren, ancak devam etmeyen özel bir komite kurdu. Önceki güvenlik komitelerinin neden artık bir rol oynamadığını tartışmadık. Sadece yenilerini önerdik ve onları Bağımsız Katı Roket Motoru Tasarım Gözetim Komitesi, Mekik Taşıma Sistemi Güvenlik Danışma Paneli Mekik Taşıma Sistemi ve Güvenlik, Güvenilirlik ve Güvenlik Ofisi olarak vaftiz ettik. Kalite güvencesi. Bireysel güvenlik komitelerine kimin başkanlık edeceğine karar verdik. Ancak komisyonumuz tarafından oluşturulan güvenlik komitelerinin mevcut